Didim Efeler Mahallesi'nde 300 metre arsaya yapılmış muhteşem 5+1 ayrı mutfak. Didim İmza Gayrimenkul olarak size bir ultra lüks villa tanıtacağız. Villamızın araç parkı, yüzme havuzu, her şey bitmiş, temizlik dahil olmuş, sizleri bekliyor. Buradan etrafı da sizlere gösterelim. Barbeküsü, yeşil alanı, çim alanı, dediğim gibi 300 metre arsaya yapılmış tekli bir villa. Barbeküsü, mutfağı, led ışıkları, çim sahası, bölgede yüksek bir konuda olması, denize 1500 metre mesafede olması villanın ne kadar önemli olduğunu sizlere buradan anlatmak istiyorum. Çelik kapıdan geldik. Sizin için ben zile de bastım. Evet, buradan geniş büyük bir havuzu şeyi var. Havuza çıkış yeri var salondan. Evet. LED ışık sistemlerine şöyle bir bakarsanız göstersin arkadaşım sizlere. Evet. Salondan direkt çelik kapıdan girdik. Salona doğru geçtik. Buradan karşıya geçtiğimizde büyük bir mutfakla ayrı bir dekor kullanmış. Yağmur damlalarını gösteren bir granit yapılmış. Yeni bir model. Daha ilk defa ben de burada görüyorum. Çok da güzel olmuş. Beyaz. Antrasit rengi. Buradan yine tekrar mutfağımızdan çıkış yerimiz var. Burada bir kamele yeri düşünülmüş. İsterseniz böyle kullanırsınız, isterseniz bir kamele olarak da yaptırabilirsiniz. Buradan ikinci katımıza çıkalım.
Dediğim gibi denize sadece 1500 metre mesafesi var. Villamızdan isterseniz yürüme de denize gidebilirsiniz. İkinci bir balkona çıkış yerimiz var. Teknoloji olarak bütün her şey düşünülmüş. Otomatik panjur sistemi, sineklikler, her şey. Havuzumuz ikinci kattan evimizin ön tarafında olduğu için rahat bir şekilde görebiliyoruz. Gölge görüyoruz. Karşıdaki bölge yeşil alandır. Kesinlikle imar açılmaz. Bu villaların komplesini kullanabileceği park alanı olarak ayrılmış. Karşı denizi de görebiliyoruz. Deniz manzaramız var. Gördüğünüz gibi denizi de görüyorsunuz. Buradan tekrar bir yatak odası da bu tarafta var. Gördüğünüz gibi panjur sistemleri en iyi şekilde kullanılmış. En iyi markalarla yapılmış. Orta katta bir WC'miz var. Bir banyomuz var. Gördüğünüz gibi ragalar geniş, rahat. Şahane yapmışlar. Evet. Burada üçüncü yatak odamız. Bu da diğer tarafa bakıyor. Burada da yine balkonumuz var. Arka bahçemizi görebiliyoruz. Bu seneki en tanıttığım en güzel villalardan bir tanesi bu. Müteahhit arkadaşımız arkadaşımız zaten elinden her türlü iş geliyor. Bütün tecrübelerini burada kullanmış.
Bu odanın ebeveyn banyosu da var. Orayı da gösterelim. Yani her şeyi, gördüğünüz her şeyin en iyi kalitesini kullanmış. Ben markaları size tek tek söylemiyorum çünkü zaten duşakabinin en iyisini koymuş. Vanaların en iyisini koymuş burada. Artık bunları da siz de seçebilir, geldiğinizde görebilirsiniz. Koridoru güzel bir fayansla, güzel bir işçilikle sonlandırmış orayı. Bu çıktığımızda ise kenardan yine burası üçüncü katta da yine iki odamız var. İki tane yatak odamız var. Orta katta da üç tane vardı. Gördüğünüz gibi ne kadar büyük bir alan banyoya ayırmışlar. Evet. Her iki tarafta da terasımız var. Bu arka cephedeki terasımız. İsterseniz bunu karşıdaki bir sungurtuyla kapatıp güzel bir cam kış bahçesi gibi yapabilirsiniz ama böyle de kullanabilirsiniz. Güneşlenmek falan veya bazı eşyalarınızı koymak için de kullanabilirsiniz. Buradan Didim şehir merkezine yaklaşık 2 kilometre mesafede. Bu bölgenin adı ve imar konumu olarak sadece villalar yapılıyor burada. Yani komşunuzun da villası olacak. Arkanızda olsa da oraya da villa olacak. Buranın imarı %5, %15 imarlı. Villa imarlı burası. Burada ikinci, üçüncü kattaki büyük yatak odası. Buradan bütün bölgeyi görüyorsunuz. Bütün bölgeyi görüyorsunuz. Buraya geldiğimizde ise denize net görüntüsünü görüyorsunuz. Daha şöyle bölgeyi size göstereyim.
Şu gösterdiğim alan tam evimizin karşı cephesi. Yeşil alan, park alanı diye konumu öyledir. Yani villamızın önünde kesinlikle bir ev veya bir şey gelmeyecek. Sadece yeşil alan olarak değerlendirilecek. Tekrar terasımızı size gösterdik. Dediğim gibi ben size bu villayı tekrar bir de sözlü olarak anlatayım. Bu villamızın 5+1 ayrı mutfak, 5 tane yatak odası var. Salonu ayrı, mutfağı dediğim gibi ayrı, 300 metre arsası var. Yapı ruhsat, iskan, herhangi bir her türlü belgesini aldılar. Her şey hazır, evlilikler hazır. Villamızın fiyatı 5 milyon 750 bin Türk lirası. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Didim İmza Gayrimenkul, Didim çevresinde uzun yıllardan beri hizmet vermekte. Gayrimenkulünüzü almak veya satmak için bize ulaşabilirsiniz. Sağ üst tarafta numaram gözüküyor. 724 arayabilirsiniz. Dostça kalın, bizimle kalın, iyi günleriniz olsun.